Mikrofonunuz da çok güzel ha.
Ne lan o? Ya kaldı şu mikrofonu ya.
Görüşlerini alalım.
Ne gibi?
Ee, bu gezi için görüşlerini al.
E, Gezi için çok mutluyuz. E, güzel bir şey oluyor. Hepsi bu kadar hadi.
Bekir abi sizden.
Ya mikrofonunuz yani çok kibar ha.
Biraz daha ek.
Ben tutayım sen sen konuşabilirsin.
Teşekkür, teşekkür, teşekkür ederim yani mikrofonunuz için. Yani çok güzel bir eğlenti yani.
Yani
Burada atmosferlerle birleşip bir araya gelip böyle bir eğlenti yapmak çok güzel bir duygu
Zır zır olsa ne kadar çok konuşur biliyor musun?
Reis Bey sizin
yani.
ya hepsinden güzel de bu mikrofonun olması ya üç çatal olması yani Tamam da yani bu şimdi hem Erzurum'a yayın yapıyor hem Bursa'ya hem de Ankara'ya mı yani?
bu çok bu mikrofon burada çok güzel başka yok. He? Olsun. He?
O
Ne
Doğu TV, Doğu TV.
STV, STV Kanal 7 bir de Doğu TV
güzel bir şey ya hele bir bak ya.
Evet Sıtkı Bey senin.
oldu. Valla benim de sizin böyle bir organizasyonun içinde olmak benim de güzel bir şey.
Cengiz <laughs> Sıtkı. Teşekkür ederiz. Selahattin Bey.
Daha bir şey anlamadı kardeş. İyi gidiyor ama.
Daha hele yemedi o.
Mevlüt.
O ağlayacak.
Arkadaş çok güzel. Bu organize yapanlar da az daha yakına getir. <laughs> Bu organize yapanlara teşekkür ederim.
La mikrofona konuş la.
Çok güzel bir
La mikrofona konuş.
Ulan sen helal aldım size.
La bir dur la. Allah.
Mikrofona konuşsana ya.
Ya bak burada üç tane mikrofon var.
Çok güzel bir
Organize.
Bak Doğu TV'de var orada.
Devamlı böyle olmasını istiyoruz.
Ha.
Var mı?
Katkısı olanlara teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.